Cumhurbaşkanı'nın programının detaylarını alacağız. Bunun için kameralarımızı Azerbaycan'a çevireceğiz. Fatih Avanos karşımızda. Detaylar için söz Fatih'te.
Rasim Kılıç, evet, Azerbaycan tarihi günlerden geçiyor ve sevincini de kardeş Türkiye ile paylaşıyor. Özel davetli olarak, konuk olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Azerbaycan'da ağırlanıyor diyebiliriz. İlk olarak Azerbaycan'ın işgalden kurtarılan bölgesi bir sene önce tam bugünlerde işgalden kurtarılmıştı. Füzuli'ye bir uluslararası havalimanı inşa edildi. Türk ve Azerbaycanlı firmaların ortak bir yapımı aslında ve bu havalimanının açılışı Füzuli'nin, Karabağ'ın dünyaya aslında kapısı diyebileceğimiz Füzuli Uluslararası Havalimanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in birlikte gerçekleştirdiği törenle, kurdele kesimiyle birlikte bugün resmen hizmete başlamış durumda ve Karabağ ilk ziyareti Cumhurbaşkanı Erdoğan gerçekleştirmişti. Şuşa'ya gitmişti Haziran iki bin yirmi birde ve ikinci ziyarette hava yoluyla ilk uluslararası havalimanında karşılanan lider de yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. Karşılama sırasında kendisi dediğimiz gibi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le bir kurdele kesimi gerçekleştirdi ve ardından da sembolik olarak havalimanının anahtarı iki lidere takdim edildi. Hemen ardındansa Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in refakatiyle terminalde, ana binada ve havalimanında incelemelerde bulundu iki lider. Daha sonra yine bölgede Ahmetbeyli Füzuli Şuşa, Ahmetbeyli Horadiz, Mincivan, Abent karayollarının yine temel atma törenleriyle bu bölgede devam eden çalışmaları iki lider yerinde inceledi ki Abent karayolu dediğimiz yol işte Zengilan'a bağlayan Füzuli'yi, Zengilan'dan da Zengezur koridoruna bağlayan oldukça önemli uluslararası bir karayolu olması bekleniyor. Hemen yanında demir yolu inşaatı da devam ediyor ve iki cumhurbaşkanı bu inşaatlar, bu kritik öneme sahip inşaatlar hakkında yine oradaki yetkililerden e, bilgi aldıktan sonra şu sıralarda iki cumhurbaşkanı Akıllı Tarım Kampüsü temel atma töreni için şu anda bulunduğumuz Zengilan'a çok yakın bir noktada ki gerçekleşen tarım alanına geçiyorlar. Akıllı tarımdan bahsedelim. Öncelikle Azerbaycan İşgalden kurtarılan bölgelerde tarım parkları kurduğunu ifade edelim ve burada yine modern teknolojilerle tarım faaliyetlerinin gerçekleştirileceği yine alanlar oluşturuluyor. Burada da yine Türk şirketlerinin yer aldığını ifade edelim ve proje kapsamında kurulacak tarım parkında ekin alanları, seralar, büyükbaş hayvan çiftçiliği ve meyve bahçeleri yer alacak. İnsansız araçların da kullanıldığı modern tarım araçları ve gereçleriyle birlikte bölgede ekin, gübreleme ve sulama işleri yenilikçi teknolojilerle bir arada yer alacak. İki Cumhurbaşkanı da birazdan çok kısa bir zaman içerisinde o bölgede o işte projenin temel atma törenini gerçekleştirecekler. Ardındansa şu anda bulunduğumuz Akıllı Köy projesi kapsamında Karabağ'daki ilk yerleşim yeri olması bekleniyor. iki bin yirmi ikinin Ocak ayında aslında ilk yerleşimin başlaması da bekleniyor. Bu proje hakkında, Akıllı Köy projesi hakkında burada incelemelerde bulunacaklar.
Yine bu noktada baş başa bir görüşme, heyetler arası görüşmeler gerçekleşecek ve akşam saatlerinde de iki lider bu noktadan Akıllıköy projesinden basın toplantısı düzenledikten sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Füzuli Uluslararası Havalimanı'na hareket edecek ve akşam saatlerinde yurda dönüşü gerçekleşecek.
Evet, Fatih Avanos Azerbaycan'dan yerinden detayları bizlerle paylaştı. Gün içinde yoğun bir program olacak. Zaman zaman o noktaya dönme ihtiyacımız da elbette olacak.